Merhaba arkadaşlar. Yeni bir beş artı üç satrancı hepiniz hoş geldiniz. O Rapid bin dokuz yüz yetmiş dokuz neler olacak? Aa! Ha tamam. Böyle geldim. Böyle geldi. Böyle aldım. Böyle aldım. Böyle aldım. Sorun yok gibi. Böyle geldim. Böyle geldi. Aldım.
İşte bu. <laughs> Kazandık arkadaşlar. Hemen maçın analizini yapalım. Vallahi bir an korktum. Ama kazandık. Bakalım hemen. Bayım hatam var. Bir hatam var. İki kusur hamlem var. Rakip bayım hata. İki hata, iki kusur hamlesi var. Hemen maçı analiz edelim. E dört. Şey, bu benim oynadığım şey neydi bu ya? Karokan. Evet, evet Karokan. Normal zaten. Bunu almalıymışım. Evet, doğru. Yani evet. Taş önde oluyor falan. Aldım. O da böyle oynamalıyım. Daha hata yaptı. Aldım aldım. Da vezirle almalıyım. Matla aldım. Burada da hata yapmışım. Birazcık agresif oynayayım dedim. Hmm. Yani agresif oynamak istedim. Ondan sonra da yine bir vahim hata yapmışım. Ondan sonra rokumu attım. Böyle geldi. Kaçtım. Buraya geldim. Böyle oynadım. Güzel. Burada da rakip terk etti. Sonuçta kalite ve buradaki beyaz işaretler benim burada üstün konumda olduğumu gösteriyor. Bence güzeldi aslında, yani güzel maçtı. Maç daha atar mıyım? Bilmiyorum. Fili oynadım. Rok atacağım. Burada almamalıymışım. Bunu alıp işte öne geçebilirdim. Atla alabilirdim. Belki vezir geçebilirdim. Sadece şeyden rahatsız oldum. İşte buradan buraya gelir. Yani tehdit eder. Ondan rahatsız oldum yani. Kapalı bir konumda maç yapmak istemedim. O yüzden aldım. Ya da bunu oynamalıymış. Evet, mantıklı. Hata yapmış. Aldım. Daha vezirle almalıymış. Atla değil. Ya atla ben hani çok ciddi baskı kurabilirim. Hani şuraya geldim. Ondan sonra şah çektim. Fili gelmeliydim. Ee, yani rok atabilirdim. Evet, fili gelebilirdi. Bunlar olması gereken hamle.
Şah çektim. Burada kesinlikle bunu oynamalıydı. Ben bunu düşündüm bu arada. Hani e, rakip böyle kesinlikle oynamaz diye düşündüm. Ama öyle oynayınca bana bu sefer bir fırsat doğdu. Ben de bu sefer şah çektim. Burada Alman bir vahim hataymış. <coughs> Aa, işte rakip vezirle işte şah çekip şah çekip filmi alabiliyor. Yani o şekilde oldu. Burada vahim hata yapmışım. Rakip de görmedi tabii. Buraya geldim. Burada vezirle falan baskı kurarım diye düşündüm. Güzel. E geldim. Ondan sonra atını geldi. Burada piyonumu oynadım. Eğer atını çekerse mat oluyor. Atını çekemez. Atı, atını açmazı aldım. Buraya oynaması gerekiyormuş. Mantıklı. Burayı tutuyor. Niye terk etti anlamadım. Ha doğru, evet. Böyle geldim. Burada rakip terk etti zaten. Ama aa doğru, evet, terk etmesi normal. Çünkü buraya gelip burayı tutabiliyordu. Şimdi tutamıyor. Ve kalite feda ediyor rakip. E giderse buraya mat oluyor. Birazcık agresif oynadım. Bence güzel de bir maç oldu. Hatalarından ders al deyip burada bunu mu aldım? Sonraki. Burada peki niye böyle oynamıyorum? Böyle oynasam ne olacak? Daha iyisini yapabilirsin. Beyaz için başka bir hamle de. Yani böyle geleyim. Ee, kalesi buraya şey yapacak. Sonraki. Burayı düşüneceğim. Yapmayacağım. Ne yapacağım? İzninizle. E böyle geleyim. Bir dakika. Böyle gelsem. Tamam. Ne yapayım? Bunu alamam. Değil mi?
Ha, bu bunu alacak. Doğru. Böyle gelsem böyle alacak. Aa! Bu da mı kötü? Yok. Ha, bu da olmaz. Çözümü göster. Hmm. Evet. Pasif bir hamle gibi. Yani bu şekildeydi. Güzeldi. Ee, izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.